Eğer Atatürk Köprüsü'nden Unkapanı istikametine giderseniz sağ tarafta dev bir bina karşınıza çıkar. Burası 1884 yılında yapılan Cibali Tütün Fabrikası. Fabrika 1925 yılında millileştirilmiş. 1995 yılında ise faaliyetlerine son verilmiş. Şu anda ise özel bir üniversite olarak karşımıza çıkıyor. Binada çok başarılı bir restorasyon yapıldı. Dolayısıyla Avrupa'daki önemli bir restorasyon ödülünü de aldı. Yani Europa Nostra ödülünü. 17. yüzyıldan kalma bir Osmanlı yapısını da içinde barındıran Rezan Has Müzesi'nde 1100 parçalık bir Urartu takı koleksiyonu var. 74 kemer ve kemer parçalarının da olduğu bu koleksiyon ziyaretçilere açık. Hemen müzenin yan tarafında ise 11. yüzyıldan kalma muhteşem bir Bizans sarnıcı bulunuyor. Sarnıç daha önce tütün fabrikasının deposu olarak kullanılmış. İkinci Dünya Savaşı'nda ise erzak deposu olarak görev yapmış. İstanbul'un tarihi yarımadası 20 kilometre uzunluğundaki surlarla çevrili. Bu surlar yaklaşık olarak 1600 yıl önce yapılmış. Surlar ikiye ayrılıyor. Kara surları ve deniz surları. Şu anda arkamda Haliç'te bulunan deniz surlarını görüyorsunuz. Surların bazen yükseklikleri burada 10 metreyi bulmuş. Surların arasında Haliç'te 20 civarında kapı var. Hemen arkamda ise Cibali Kapı'yı görüyorsunuz. Cibali Kapı'nın girişinde ise çok meşhur bir karakol var. Tiyatrolara bile konu olan Cibali Karakolu.
Ben 8 sene erkan polisliği yaptım be. Sabahleyin dikiliyorum abi istasyona. Haydi gelen trene selam. Giden trene selam. Akşama kadar el durmuyor. Bu el alışıyor böyle, eve giderken dolmuşa selam, otobüse selam. Orada bitse yine razıyım. Sabaha kadar kendi yorganımı kendim açıyorum, kapıyorum. Kendim açıyorum, kapıyorum.
Tarihimiz 29 Mayıs 1453, İstanbul'un fethedildiği gün. Fatih'in Bursa subaşısı Ali Cebe Bey buradaki surun kapısını kırdırtarak orduları içeriye sokmuş. Dolayısıyla da zamanla halk buraya Cibali adını vermiş.
İstanbul'da Bizans döneminde yapılıp daha sonra camiye çevrilen 20'den fazla eser var. Bunlardan en güzellerinden bir tanesi de Cibali'nin hemen yakınındaki Küçük Mustafa Paşa'da bulunuyor. Adı Gül Camii. Gül Camii geçmişte Aya Theodosia Kilisesi olarak adlandırılmış. Bu heybetli Bizans kilisesi muhtemelen 9. veya 10. yüzyılda yapılmış. 1490'larda camiye dönüştürülmüş. Adının Gül Camii olmasının ilginç bir hikayesi var. Azize Theodora'nın isim günü olan 29 Mayıs 1453'te büyük bir kalabalık toplanmış ve güllerle süsledikleri kilisede Osmanlılar şehri almasın diye dua etmeye başlamışlar. İstanbul'un fethi tamamlandığında askerler içeri girip gülleri görünce şaşkınlığa düşmüşler. İsim konusunda bir başka rivayet Gül Baba adındaki evliyanın burada gömülmüş olabileceği yönünde. Bazıları da şehir surlarını savunurken öldüğü söylenen ama naaşı bulunamayan son Bizans İmparatoru 11. Konstantin Dragases'in burada gömülü olduğunu söylüyor. Gül Camii'nin yakınında 2. Bayezid'in sadrazamı Mustafa Paşa'nın yaptırdığı hamam şehirdeki en eski hamamlardan biri olma özelliğini taşıyor. Şu anda ise restorasyonu yapılıyor. Fener'in ara sokaklarında paha biçilemez sürprizlerle karşılaşabiliyorsunuz. Burası ünlü bir sanatçının Cahide Erel'in stüdyosu ve stüdyosu aynı zamanda dizilerde de mekan olarak kullanılıyor. Bazen de değişik sergilere ev sahipliği yapıyor.
İstanbul'da eskiden ciddi bir Rum nüfus varmış. O dönemde şehirde yaklaşık 60 tane Rum okulu bulunuyormuş. Bugün ise sadece 5 tanesi kalmış. Hemen arkamdaki Maraşlı Rum Okulu 1904 yılında yapılmış ve o da kapanan okullardan biri. Fener Rum Lisesi ise hala eğitimine devam ediyor. En son kapanan Rum okulu Kadıköy Rum İlkokulu oldu. Bir tane öğrenci kalmıştı. Öğrenci okulu birincilikle bitirdikten sonra okulu kapattılar. Ana caddenin bir paralelinde Fener Rum Patrikhanesi yer alıyor. 1600'lü yıllardan beri Patrikhane binası burada. Hemen girişte 3 tane kapı var ve arkamdaki kapı orta kapı, yani ana giriş kapısı. Fakat 1821 yılından beri kapalı. Nedenine gelince 1820'li yıllarda Yunanistan'ın Mora Yarımadası'nda isyanlar çıkıyor ve isyanlardan patriği, dönemin patriği 5. Gregorius'u sorumlu tutuyorlar. Ve tam bu kapının önünde patrik asılıyor. O günden beri de bu kapıyı hiçbir zaman açmıyorlar. Şimdi yan kapıdan Patrikhane Kilisesi'nin de olduğu avluya gireceğiz. Patrikhanenin avlusunda patriklik makamı, aynı zamanda kütüphane var. Buradaki binalar maalesef 1941'de çıkan bir yangında ciddi şekilde hasar görmüş. Restorasyonları ise ancak 1990'lı yıllarda yapılabilmiş. Hemen arkamda gördüğünüz Patrikhanenin kilisesi, Ayayorgi Kilisesi adını taşıyor ve 1720'li yıllarda yapılmış. Ayayorgi, Kapadokya'da doğmuş bir aziz ve içeride de ikonaları bulunuyor. Hemen Patrikhanenin kilisesinin üzerinde ise çift başlı Bizans kartalını görüyoruz. Kilisenin girişinde narteks, yani bir koridor bölümü bulunuyor. Burada ise Ayayorgi'nin ya da yabancıların St. George dediği Aziz'in bir ikonası var.
Roma ve İstanbul'da bulunan Batı ve Doğu kiliseleri 1054 yılında Büyük Şüphe denilerekten ayrılıyorlar. 1204 yılında ise 4. Haçlı Seferi İstanbul'a gelip şehri tamamen yağmalıyor. Bu yağmalama esnasında önemli azizlerin rölikleri yani kemikleri de Vatikan'a götürülüyor. 2005'te ise bu rölikler iade edildi ve şu anda Fener Rum Patrikhanesi'nin içinde bulunuyorlar. Bunların arasında 3 tane önemli patriğin rölikleri var. Bir tanesi Vasilis, ondan sonra Gregorios ve üçüncüsü de Altın Ağızlı Yuhanna'ya ait. Arkamdaki ikonostasis yani altar veya sunak gül ağacından 40 yılda yapılmış. Hemen geride bulunan kapıdan sadece dini görevliler geçebiliyor. İkonostasise baktığınızda Hazreti İsa'nın hayatından alınma sahneler var. Eğer İstanbul'daki Bizans kiliselerinin en parlak dönemlerinde nasıl göründüğünü merak ediyorsanız Patrikhaneyi mutlaka görün. Parıl parıl parlayan altın ikonalar ve diğer dekorasyon öğelerinin mütevazılığı arasındaki tezat dikkatinizi çekecek. Yan taraftaki koridorda ise tabutların içinde 3 azize olan Teofani, Solomoni ve Efimya'nın rölikleri bulunuyor. Ayşe, çok enteresan bir yere götüreceğim şimdi seni. Sürprizlerle dolu, adeta paha biçilemez bir yer <laughs> burası.
Kim o?
Nadia Hanım merhaba.
Merhaba.
Biz geldik.
Tamam.
Şöyle geçelim.
Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurunuz.
Bir fincan kahvenin 40 yıl hatırı vardır derler. Şu anda çok güzel bir kilisenin avlusundayız ve çok da özel bir konuğum var. 1994'ten beri ekranlarda Ayşe Tolga. İlkokulda başladın değil mi Ayşe'cik?
<laughs> Yaşım çıkacak Saffet'ciğim şunu söyleyince. 20 senedir yapıyorum, evet.
Ne kadar güzel ya.
<laughs>
Sen iyi yaşam felsefesini adeta ilke edinmiş isimlerden bir tanesisin.
Hı hı.
Ve eminim ki bu Fener'in dik ve merdivenli sokakları yürüyüşler için çok idealdir.
İdeal gerçekten. Eski İstanbul sokaklarını arşınlamak çok güzel. Çünkü zaten çevrenize bakarken nasıl yürüdüğünüzü anlamıyorsunuz. O yüzden spor yapmayı sevmeyenler için böyle turlar bence ideal. Hem spor yapıyorsunuz hem de kültür turizmi aslında.
Moğolların Meryem'i Kilisesi burası ve benim İstanbul Hakkında Her Şey kitabında çok detaylı yazdığım bir yerdi. Çünkü hikayesi çok enteresan. İstersen gel kahvelerimizi içtikten sonra içeriye girelim.
Tamam, çok merak ediyorum.
Moğolların Meryem'i Kilisesi Bizans döneminden kalıp da hiçbir zaman camiye çevrilmemiş yegane eser. Bunun da ilginç bir hikayesi var. Bak duvarda Fatih'in bir fermanını görüyorsun.
Hı hı.
Orijinali Fener Rum Patrikhanesi'nde bulunuyor bu fermanın. Fatih'in biliyorsun İstanbul'un 4. tepesinde çok güzel bir cami var.
Hı hı.
O camiyi yapan aslında Rum asıllı Christodoulos isimli bir mimar.
Hı hı.
Ve mimarın bir arzu olmuş sultandan. Sultanım demiş, bizim cemaatin bu kilisesi kilise olarak kalabilir mi? Ve böylelikle bu ferman verildiği için hiçbir zaman camiye çevrilmemiş. Başka bir hikaye daha var. Az sonra diye anlatacağım onu da sana.
<laughs> Harika.
Ama öncelikle fermanın yukarısında bak ilginç bir fresk görüyoruz.
Evet.
Orada Aya Nikola var. Yani yabancıların Noel Baba diye bildikleri kişi bu. Aziz bu.
Aziz Nikola.
Fakat şimdi bakacaksın bizim bildiğimiz Noel Baba'ya hiç benzemediğini göreceksin. Hikaye çok enteresan. 1929'da Great Depression dedikleri bu büyük buhran oluyor.
Evet.
Dünya ekonomisi tamamen çöküyor ve çok büyük şirketlerden bir tanesi satışlarının çok aşağılara indiğini görüyor.
Hı hı. Hı hı.
Satışları arttırmak için bir yol arıyorlar ve ne yapıyorlar? Noel Baba'yı kendi renkleriyle giydiriyorlar ve biliyorsun altına da bir tane kızak koyuyorlar. Ren geyikleri Jingle Bells Jingle Bells diye Noel Baba ortalıklarda dolaşan bir figür haline geliyor. Oysa Noel Baba'nın gerçeği bu ve bizim topraklarımızda, yani Demre'de, eski adıyla Mira'da doğmuş.
Hı hı. Ama gerçekten yeni yıl zamanı, Noel zamanında mutsuz insanlara yardım ettiğini ben biliyorum.
Tabii tabii tabii.
Doğru değil mi?
Hikaye zaten oradan geliyor.
Yardım ediyor, hediye götürüyor şeyle beraber.
İhtiyaç sahiplerine diye.
Mesela 3 tane kız var, evlenemiyorlar. Çünkü o dönemde kızların drahoma vermesi lazım.
Hı.
Kızlar evde kalacak. Noel Baba ne yapıyor? Gidiyor onların evinin bacasından içeriye para kesecikleri atıyor.
Drahoma bırakıyor.
O yüzden de Noel Baba'nın hep bacadan geldiğine inanır çocuklar.
Hı hı. İlginç. Amerika'nın böyle bir gücü olduğunu zaten biliyorduk ama bu kadar büyük bir endüstri olduğunu tahmin etmiyordum açıkçası.
Kesinlikle. Gördüğün gibi imaj her şey baktığında.
<laughs> Gerçekten öyle.
Aynı zamanda gemicilerin azizi, biliyor musun?
Bilmiyorum.
Mesela bir böyle fırtınadan sonra sağ salim dönerlerse limana gemilerinin küçük bir modelini yapıp kiliseye hediye ediyorlarmış. O yüzden de buradaki sahnelere dikkat edersen gemileri, yelkenlileri falan da görebileceksin.
Görüyorsun.
Onların da azizi olduğu için.
Evet şurada. Hı hı. Harika.
Şimdi istersen gel bir de Moğolların Meryem'in hikayesini anlatayım sana.
Tamam.
Şöyle ilerleyelim mi altara sunağa doğru?
İlerleyelim.
Moğolların Meryem'i diye geçen aslında Maria isimli bir Bizans prensesi. Kadıncağız birazcık diplomatik olaylarda piyon olarak kullanılmış. Çünkü Moğollar hep büyük bir engelmiş, büyük bir tehditmiş Bizans İmparatorluğu için. Kızcağızı yollamışlar. Oradaki hanlardan evet biriyle evlensin diye.
Gelin olarak mı?
Tabii o zaman uçak falan yok. Develerin üzerinde yavaş yavaş gidiyormuş. Tam varmış Moğolistan'a, haber gelmiş ki evleneceği adam, yani Hülagü Han ölmüş. Bu kadar yol gelmiş demişler. Boşa gitmesin diye kızcağızı Hülagü Han'ın oğlu Abagü Han'la evlendirmişler.
Hmm.
Bir 15 yıl kalmış fakat koca gene ölmüş. Ve bunun üzerine başka bir Moğol'la evlendirmeye karar vermişler. Kadıncağız da demiş ki bu kadar yeter, ben memleketime geri döneyim. <laughs> Buraya gelmiş ve 1261 yılında inşa edilen bu kilisede ve manastırında hayatının kalan kısmını tamamlamış.
Harika.
O yüzden de Moğolların Meryem'i diye ilginç bir ismi var kilisenin.
Çok güzel. Çok hoş. Çok ilginç. İstanbul'da böyle isimli bir kilise olması da ilginçmiş.
Aynen öyle. Biz şimdi tam ayin sonrasında geldik seninle kiliseye. Etrafta böyle kesif bir tütsü kokusu var.
Ben de sana onu soracaktım.
Evet, buğurdanlıklardan gelen kokuyu duyuyoruz şu anda.
Burnuna geldi mi diye. Hmm. Hı hı.
Sen aromaterapi konusunda uzman isimlerden birisin. Ne kokusu aldın?
Buradaki günlük, yani günlük ağacı, olibanum dediğimiz Oil of Lebanon aslında tarihteki en şeyi. Çok eski kayıtlarda bile olan aromaterapideki en kutsal yağlardan bir tanesi aslında. Günlük İngilizcesi frankincense. Oil of Lebanon gerçekten Lübnan yağı hani olarak geçiyor biliyorsun. Ve bu gerçekten kötü ruhları kovması, işte insanları çok fazla yükselmeden, çok ruhani şeylerde olmadan dünyaya bağlaması, zincirlemesi ve köklemesi için kullandığımız bir yağ. Özellikle Hristiyanlıkta ve Musevilikte çok fazla var. İlginç yani şu anda da bu kokuyu almak çok hoşuma gitti. Çünkü eğitimlerimde de hep bunu anlatırım. İşte bu yağ ve çok fazla da kullanılan şey hem Tanrı inancını, maneviyatı kuvvetlendirir. Aynı zamanda da matem duygusunda yakınlarınızı çok aniden kaybettiğinizde matemle yüzleşmeyi, onu kabullenmeyi, ölümü kabullenmeyi kolaylaştıran bir yağdır.
Ayşe, biliyorsun Hristiyanlıkta ikonografi çok önemli. Çocuklara dini öğretmenin en iyi yolunun resimlerden geçtiğini düşünmüşler. Çünkü o dönemde matbaa yok, kitaplar basılamıyor, sadece el yazmaları var. Mesela burada İstanbul'un kurucusunu görüyoruz. Hemen sol tarafta yukarıya baktığında Aios Konstantinos yazıyor. Yani Konstantin. Sağ taraftakinde ise Aia Eleni diye yazıyor. O da Helen diye bildiğimiz Konstantin'in annesi, Kutsal Haç'la birlikte burada betimlenmişler.
Çok güzel.
Haliç'in sırtlarında, Fener'in tepelerinde adeta Orta Çağ şatosu gibi duran kırmızı tuğladan yapılmış bir bina var. Çoğu zaman insanlar buranın Fener Rum Patrikhanesi olduğunu zannediyorlar. Oysa burası Fener Rum Lisesi. 1980'lere kadar Fener Rum Erkek Lisesi'ydi. Fakat hemen yakınındaki Yuvakimyon Kız Lisesi'nde sadece 3 tane öğrenci kalınca burada karma eğitime geçtiler. Fener Rum Lisesi 1881 yılında Mimar Perikles Dimadis tarafından Fransa'dan ithal edilmiş malzemeler kullanılarak inşa edilmiş. Bu devasa kırmızı tuğla bina zaman zaman Kırmızı Kale olarak da isimlendirilmiş. Okuldan Dimitri Kantemir'in de aralarında olduğu çok sayıda önemli şahsiyet yetişmiş. Burada dünyevi, Heybeli'deki Ruhban Okulu'nda ise dini eğitim verilmiş.
Günümüzde İstanbul'da 1250 civarında Rum yaşıyor. Geçmişte yaklaşık 800 öğrencinin bulunduğu okulda o yüzden ancak 50 civarında talebe kalmış.